Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Evet, Fikret Geç ile birlikteyiz. Tarlada sürüm işlemi yapıyoruz. Evet Tezoğlu, bize biraz bahset. Neler yapıyorsunuz? Nasıl oluyor sürüm işlemi?
Valla devam ediyoruz işte Dezoğlu, böyle yavaş yavaş sürüyoruz. Aşağı yukarı bu traktör günde 150 dönüm falan o civarlarda, 150 ile 200 dönüm arasında pullukla, altılı dönerli pullukla bu vaziyette yavaş yavaş devam ediyoruz işte. <clears throat> Önceden gobli vuruyor traktörün bir tanesi. Yani gobli ile düzenleme yapıyor. Ondan sonra bununla da yani köten işi bu traktöre ait. Tarlaların tamamını bu traktör sürüyor yani. Ağır işler buna ait yani.
Kaç beygir gücünde Tezoğlu bu traktör?
Bu traktör 215 beygir gücünde Dezoğlu.
Evet, 215 beygir gücündeymiş arkadaşlar. GPS ile kumanda sistemi var.
GPS ile kumanda sistemi var. Yalnız kötende doğru düzgün kullanamıyoruz bunu. Kötende tam şey yapamıyor.
Randıman almadığı için.
Yani hata giriyor, motor yan gittiği için, traktör yan gittiği için buradan tepede uydunun alıcısı tepede olduğundan burada üst tarafta.
Evet.
Eğri olunca şeyi düzgün yapamıyor. Hatı düzgün alamıyor, götüremiyor yani. Bazen sağa sola saptırma yapabiliyor.
Çekmeler oluyor.
Evet.
Evet. Evet, işlemimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Videomuz devam ediyor.
Bu traktör otomatik vitesli traktör. Bu hızını kendi ayarlıyor. Tabii biz ayarlıyoruz hızını da. Ama böyle yastık başına geldiğimizde, döndüğümüzde, hidroliği indirdiğimizde öyle bir sistem yapmışlar ki biz debriyajla falan uğraşmıyoruz. Hidroliği indiriyor, traktör kendi kendine böyle bir...
Ha, daha önceden hazırlanmış olan hızı kendi ayarlıyor.
Evet. <clears throat> Yani traktör kendi kendine Bir yavaşlama yapıyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir konsol var. Bu konsol üzerinde kumanda panelleri var.
Evet.
Burayı bize şimdi kısaca tanıtacak Fikret Geç.
Yani şu görmüş olduğunuz topuz şeklindeki şey vites arkadaşlar. Bu traktörün vitesi otomatik bir şekilde ayarlama yapıyor. Yani ileriye geriye aldığımızda ona göre vites düşüp yükseltiyor. Şu üstündeki düğmesi de aynı ona bağlantılı.
Hassas hızını ayarlıyor orada.
Evet. Yani vitesleri bunun bu traktörün çok vitesi var. 42 mi? Ne öyle bir vitesi var. Çok yani vitesi. Bu şu görmüş olduğunuz sistem el gazı diyoruz biz.
Evet, el gazını oradan ayarlıyorsun.
El gazı. Yani tarla sürerken zaten bununla yani ayak gazına basmıyoruz yani.
Bunun evet, ayarı veriyorsun, o hızdan şaşmıyor. Aynen.
Ayak gazı yasak bu traktörde.
Ayak gazı yasak, evet.
Yani ayak gazına bastığımız zaman bunda yani kendi böyle şey yapıp gaz kısıp açma olayı olabiliyor diye buradan bize önerilen, fabrikanın önerdiği bunu ileriye itiyorsun.
Ayar yapamıyor. Evet. Sabit.
Sabitleme sistemi var traktörde. Zaten hız sabitleme var. Hız sabitlemeyi oradan bu ekrandan giriyoruz biz. Ekrandan ayarlama yapıyoruz ve 16 gazda ayarlıyoruz. 16 gazdan fazla gaz yemiyor zaten. Ne kadar basarsan bas. En son yiyecek olduğu gaz 16 gaz. 16 gazda gidiyor. Buradan da vitesi ayarlıyoruz. Bu işte hem tork ayarı hem gaz ayarı bu. Yani işte böyle otomatik bir traktör.
Bu da GPS sistemi herhalde arkadaşlar.
GPS sisteminin görüntüsü bu.
Evet. Traktörün gidiş yönünü gösteriyor gördüğünüz gibi ekranda.
Evet, traktörün evet ekran
Sürülmüş tarafı gösteriyor böyle mavi mor olarak. Sürülmemiş tarafı gösteriyor. Bu şekilde. Kumanda panelimiz bu şekilde.
evet.
Teybimiz, klimamız, dikiz aynalarımız mevcut.
Evet.
Aynı şekilde gördüğünüz gibi konfor buzdolabımız da var.
Ha, oradan
Gördüğünüz gibi suyumuzu içine koyuyor, soğutuyor. Güzel kullanımı bir lüks bir şekilde içinde oturanın konforu düşünülerek hazırlanmış güzel bir traktör. Tabi büyük arazisi olanlar için çok verimli. Sürüm işlemimiz bu şekilde devam ediyor.
Ömür Ali'yi bırakıp geliyorum. İşiniz çok değil mi?
Sayılır.
Traktörümüzden indik arkadaşlar. Şimdi dış çekim yapacağım. Traktörümüz bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izleyen tüm sevdiğim takipçilerime, dostlarıma çok çok teşekkür ederim. Köyde hayat bu şekilde. İnsanlar topraklarını işleyerek geçimlerini sürdürüyorlar.
Bu tarz videolarıma devam edeceğim. Videomu izleyen arkadaşlarım beğenirseniz sevinirim. Her zamanki sloganım baş parmaklar yukarı arkadaşlar. Herkese Allah'tan sağlık, sıhhat diliyorum. Gününüz güzel, hayatınız güzel olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.